Kibir ve zenginlik içinde yaşayan, taşlardan oyulmuş görkemli evlerinde gücünü ve ihtişamını sergileyen bir topluluk. Semud halkı. Çölün kavurucu rüzgarları arasında, zamanın akışıyla şekillenmiş kayaların arasında yükselen heykellerin gölgesinde bu toplum kendi refahı ve kudretiyle övünüyordu. Onlar için güç, sahip olunabilecek en büyük değerdi. Ancak bu ihtişam ve zenginlik kalplerindeki boşluğu doldurmaya yetmiyordu. Tanrı'yı unutmuş, putlara yönelmişlerdi. Geleneklerini, atalarının yolunu sorgusuzca takip etmekteydiler. Fakat içlerinden biri farklı bir yol seçmişti. Kalbi arınmış, aklı berrak ve hakikatin arayışında olan bir genç. Salih. Salih Peygamber, Semud kavminin arasında adaletin, doğruluğun ve gerçek imanın sesi olmaya çalıştı. Kavmine sürekli nasihat etti. Onları putlardan ve zulümden uzaklaştırmaya çalıştı. Semud halkı ise ona şüpheyle yaklaştı. O onların gözünde sadece sıradan bir insandı. Zamanla Salih'in sözleri toplumun ileri gelenlerinde bir huzursuzluk oluşturdu. Kendi çıkarları ve düzenleri sarsılacak diye endişelenmeye başladılar. Salih'i susturmak ve onun hakikati anlatmasını engellemek için bir yol aradılar. Bir gün Salih'i tuzağa düşürmek istercesine ondan olağanüstü bir mucize göstermesini talep ettiler. Sözde iman etmek için istedikleri mucize ise imkansız görünüyordu. Devasa bir kaya parçasından canlı bir deve çıkarmasını istediler. Onların gözünde bu, gerçekleşmesi mümkün olmayan bir talepti. Fakat Salih, Allah'a sığınarak kavminin isteğini kabul etti. Onlara şöyle dedi: Eğer Allah dilerse sizin istediğiniz gibi bir mucizeyi gösterecektir. Salih'in bu teslimiyeti ve inancı, Semud halkının alaycı bakışları arasında zamanla bir beklentiye dönüştü. Günler geçti ve sonunda o büyük an geldi. Semud halkı toplandı, gözler devasa kaya parçasına çevrildi. Salih duasını etti, kayaya dokundu. O anda kayanın içinden bir hareketlenme başladı. Sert taş yavaşça çatladı, aralanmaya başladı. İnsanlar önce şaşkınlıkla, sonra korkuyla geri çekildiler. Ve tam o anda kayanın içinden devasa bir deve ortaya çıktı. Gözleriyle gördüklerine inanmakta zorlandılar. Bu Allah'ın açık bir mucizesiydi. Hayatlarında ilk defa böylesine olağanüstü bir olay karşısında nutku tutulmuştu Semud halkının. Salih, devenin Allah'ın bir ayeti olduğunu, ona saygı gösterilmesi ve zarar verilmemesi gerektiğini kavmine açıkça bildirdi.
Deve, Semud'un arasında büyük bir heyecan ve merak uyandırdı. Onun varlığı Allah'ın gücüne ve Salih'in peygamberliğine en açık delil oldu. Fakat bu mucize Semud halkının kalbini yumuşatmadı. Tam tersine içlerindeki kıskançlık ve nefret daha da körüklendi. Devenin her gün belirli bir miktar su içmesi ve belli bir alanda otlaması gerekiyordu. Semud halkı onun varlığından rahatsız olmaya başladı. Özellikle toplumun ileri gelenleri bu ilahi armağanın kendi düzenlerini tehdit ettiğini düşündüler. Kısa süre içinde devenin varlığı bir sorun haline geldi. Semud'un zenginleri ve liderleri Salih'e karşı kinlerini ve öfkelerini büyüttüler. Bir araya gelerek gizli planlar yaptılar. Devenin yok edilmesi gerektiğine karar verdiler. Allah'ın mucizesine karşı kendi iradelerini ortaya koymaya çalıştılar. Nihayetinde içlerinden bir grup seçildi ve devenin öldürülmesi için harekete geçtiler. Bu korkunç plan başarıya ulaştı. Allah'ın gönderdiği mucizevi deve acımasızca öldürüldü. Salih, devenin öldürülmesinin ardından kavmini uyardı. Onlara yaptıkları kötülüğün ve nankörlüğün bedelini ödeyeceklerini bildirdi. Fakat Semud halkı bu uyarılara kulak asmadı. Kibirleri onları hakikatten daha da uzaklaştırdı. Salih'in kalbi kederle doldu. Çünkü kavmi azgınlığın en ileri noktasına ulaşmıştı. Allah'ın sabrı ise bir sınırı vardı. Salih'in uyarısından sonra Semud halkı için geri dönüşsüz bir süreç başladı. Günler geçti ve bir sabah çölün üzerinde korkunç bir uğultu yükseldi. Yer sarsıldı, gökyüzü karardı. Semud kavminin taşlardan oyulmuş görkemli evleri bir anda yerle bir oldu. Onların kibirle yükselttikleri yapılar Allah'ın azabı karşısında bir anlam ifade etmiyordu. Semud halkı ne zenginlikleriyle ne de güçleriyle ilahi cezadan kurtulabildi. Geride yalnızca sessizlik ve harabeler kaldı. Salih ise kavminin bu acı sonuna tanıklık etti. Kalbinde derin bir hüzünle Allah'ın adaletinin tecellisini izledi. Semud kavminin yaşadığı bu olay insanlık için büyük bir ders barındırıyor. Kibir ve nankörlük insanı hakikatten uzaklaştıran en büyük engellerdendir. Allah'ın ayetlerine ve peygamberlerin uyarılarına kulak tıkayan toplumlar sonunda kendi azgınlıklarının bedelini öderler. Salih'in hikayesi, inanç ve teslimiyetin, sabır ve uyarının, mucize ve cezanın bir arada yaşandığı benzersiz bir anlatıdır. Mucizevi devenin sırrı ise yalnızca bir olağanüstü olaydan ibaret değildir. O Allah'ın kudretinin ve peygamberliğin apaçık bir göstergesidir. Semud halkı kendi kalplerindeki inat ve kibir nedeniyle bu mucizeyi göremedi. Onun anlamını kavrayamadı. Onların yaşadığı son, tarih boyunca insanlara bir uyarı olarak anlatıldı.
Kur'an'da ve diğer kutsal kitaplarda bu olayın hikmeti tekrar tekrar vurgulandı. Bugün Salih Peygamber'in mücadelesi ve Semud kavminin başına gelenler bizlere önemli sorular sorduruyor. Mucizeye şahit olmak gerçekten inanmaya yeter mi? İnsan olağanüstü bir olay karşısında kalbini açabilir mi? Yoksa alışkanlıkları, kibri ve çıkarları hakikate ulaşmasına engel mi olur? Salih'in hikayesi bu sorulara ışık tutuyor. İnanç yalnızca mucizeye bakmakla değil, kalpten teslim olmakla mümkündür. Semud kavminin ibretlik sonu insanlığa şu mesajı veriyor. Kibir, nankörlük ve zulüm asla kalıcı değildir. Allah'ın adaleti er ya da geç tecelli eder. Peygamberlerin uyarılarına kulak vermek insanı hem dünyevi hem de uhrevi felaketten korur. Salih peygamberin yaşamı ve mucizevi devenin sırrı geçmişten bugüne her çağda insanlara yol gösterici bir hikaye olmuştur. Bu etkileyici ve derin anlamlı hikayenin tüm detaylarını, Salih Peygamber'in ilham veren mücadelesini ve Semud kavminin başına gelenleri daha yakından öğrenmek için kanalımızda yayınlanacak özel programı kaçırmayın. Kur'an'ın anlattığı en etkileyici olaylardan birine birlikte yolculuk yapacak, tarihten ve inançtan dersler çıkaracağız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye sadece geçmişin değil, bugünümüzün de rehberi.